Bu sizin için, buyurun.
Şimdilik sadece sana gönderiyorum. Ama yarın başka kim olsun, hangi yol olsun sen seç.
Alo babaanne.
Efendim kızım?
Ee, babaanne benim seni görmem lazım. Sana konum atsam gelir misin ya? Ben evin yakınlarına geleceğim.
Kızım kahvaltı hazırlıyorum. Hadi çık gel. Bak sana bir şey de yaparım.
Yok babaanne hiç uğraşma, dışarıda buluşalım biz.
Tamam kızım, geliyorum ben.
Buyurun, afiyet olsun efendim.
Sağ ol çocuğum. Ne oldu kızım, bir anlatsana. Bak senin rengin de kaçmış.
Babaanne ben senden bir şey isteyeceğim.
Söyle kızım, ne istersen.
Benim yardımına ihtiyacım var.
Başın dertte falan değil değil mi yavrum?
Yok. Paraya ihtiyacım var benim babaanne.
Ay hay Allah iyiliğini versin. Ben de bir şey oldu sandım, endişelendim. Ne kadar? Ne oldu ki? Ne için istiyorsun?
Benim bir arkadaşım kredi çekmişti. Ben de kefil olmuştum. Şimdi işten ayrıldı, işsiz kaldı. Borç da bana kaldı anlayacağın.
Ah be kızım. Bu zamanda kimseye kefil olur mu hiç?
Cahillik ettim işte.
Ama ben senden bunu borç olarak alacağım, tamam mı? Geri ödeyeceğim yani. Çalışacağım, ödeyeceğim sana.
Bunca yıl ne yapabildim ki ben sana kızım? Gelip benden bir şey istemem benim için o kadar kıymetli ki. Ne olduğunun hiç önemi yok. Ben böyle üç beş kuruş denkleştirdikçe sana altın yapıyordum. Ama çoğu Düzce'de banka kasasında kaldı. Burada da evde biraz var biliyor musun? Bunları veririm sana. Yeter mi ki? Ha dur dur. Bir de bu var kızım. Ee, al bunu.
Ah babaannem. Sağ ol.
Annene baban takmıştı bunu düğünde. Onun için hiç çıkarmam. Sen evlenirken takacaktın.
Ben bunu alamam babaanne. Babamın hatırasını alamam senden. Al.
Yok kızım yok. Ben öyle demek istemedim.
Hayır lütfen getir bileğini. Alamam ben bunu senden. Sen de kalsın.
Gidelim de ben sana evdekileri vereyim olur mu? Kızım tamam anladım ben seni. Sen dışarıda dur. Ben hemen alıp getiririm tamam.
Tamam babaanne. Peki hemen gidebilir miyiz? Benim biraz acelem var da.
Tabii kızım tabii hadi.
Bir de babaanne bu bizim aramızda kalsa. Yani halam duyarsa çok kızar bana.
Tamam kızım.
Sağ ol babaanne. Alo.
Bir an açmayacaksın sandım. Nasıl? Beğendin mi mesajlarımı?
Ama ben bu kadar çabuk bulamam ki. Yani elimden geleni yapıyorum. Alabildiğim herkesten borç aldım ama istediğin rakamın yanına bile yaklaşamadım. Ben bugün toplayabildiğim kadarını sana getireceğim.
Ne demek o ya? Ben senden bağış mı istedim? Gönlünden ne koparsa mı dedim? yirmi milyon istedim. Bir lira bile eksik olmayacak. Yarın saat on birde buluşuyoruz. Bütün parayı getiriyorsun.
Buraya gel, bekliyorum.
İşim var dedim ya Naz.